TRADEF başarılmış bir iştir. İkincisi de bu iş Kastamonu'ya gerçekten çok yakıştı.
Bahrioğlu Mermer e, Kastamonu'nun ilk mermercisidir. Babadan biz ikinci kuşağız burada. E, ve e, küçük bir atölyeden başlayarak şu anda iki yüzün üzerinde çalışan bir kadroya sahibiz. E, bir kısmı Orta Doğu, bir kısmı e, Avrupa ülkeleri olmak üzere on üç ülkeye buradan ihracatımız mevcut. Kastamonu Devrekani'de hocam tek bir ocağımız var. Seydiler'de organize sanayisinde büyük bir fabrikamız var. yedi bin beş yüz metrekare kapalı alanda yirmi dört saat çalışan bir tesisimiz mevcuttur. Bu Devrekani'de çıkar. Ve yine Kastamonu taşlarımız, bakın bu gri tonlarımız vardır. Bunlar da birçok noktada projeye girmiş ürünlerdir. Tamamen bütün dizaynlar bize aittir. Ee, İngiltere'ye bu modelleri çok yoğun yolluyoruz. İngiltere'ye masa modelleri, mutfak modelleri yolluyoruz bu arada. Ürün yelpazemiz çok geniştir. Yani yüz elliye yakın ürün çeşitliliği vardır. Renk çeşitliliği vardır mutfakta. Geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Ne isteniyorsa orası burası. İtalya Verona Fuarı, Kastamonu Fuarı'nı tercih ettik. Geçen yıl İtalya Verona Fuarı'ndaydık ama şu an aynı günlerde İtalya Fuarı oldu, Kastamonu Fuarı var. Biz Kastamonu'yu tercih ettik, Kastamonu'dayız. Biz buradan kazandık, buradan büyüdük, biz buradayız.
Öztürk Oto, Borusan Otomotiv B M yetkili satıcı ve servisi e, olarak otuz iki yıldır hizmet veriyoruz. E, memleketimiz Kastamonu olduğu için de e, buradaki bu ticaret fuarına katıldık. Mini Countryman B M W'nin bir markası yine. E, tamamen elektrikli. Daha ilk senesi, ilk yaşında. Dizel, elektriklisi de e, inşallah iki bin yirmi altının e, Nisan Mayıs'ı gibi gelecek. Benzinlisi de var bu X üç modelimizin. Yine e, kullananların, kullanıcıların çok sevdiği, müşterilerin çok sevdiği model. Onun da tamamen elektriklisi var. Tabii bunlar şimdi market, bir de, bir de plug-in hibritler var. Plug-in hibritte e, dolum yapabiliyorsunuz dışarıdan. E, onlar da yaklaşık seksen doksan kilometre size bir elektrikli sürüş sağlıyor. E, onların da e, yakıta çok büyük avantajı var. E, bunlar da elektrik destekli. Bunları dolduramıyorsunuz. Bu kendi e, yolda sürüş esnasında kendi kendini dolduruyor. E, dediğim gibi mild hibrit modelimiz elektrik desteği var. E, sürüş esnasında yokuş aşağı inerken veya uygun viteste e, Elektrik olan kısım kendini şarj ediyor. E, kalkışlarda, sürüş esnasında e, size destek veriyor. Bu da tabii ciddi şekilde yakıt ekonomisine çok büyük katkısı var. Arabanın gücüne katkısı var, otomobilin gücüne katkısı var. E, o yüzden e, bütün modellerimizde hemen hemen mild hibrit olarak çıkmaya başladı. E, bir de tabii dediğim gibi pluginler var. Onlar da dışarıdan şarj edilebilir modeller. Biz otuz ikinci yılımız e, Kocaeli'de yetkili satış ve yetkili servis olarak hizmet vermekteyiz. E, bu sene motosiklet, B M W motosiklet yetki servisine de başladık. E, artık müşterilerimizin B M W motosikletlerine de hizmet veriyoruz. E, servis zaten e, B M W'de kaporta boyasıyla, mekanik atölyesiyle e, dört dörtlük hizmet veren tesisler. E, biz de Kocaeli'de müşterimize, çevre illere hizmetimizi en güzel şekilde vermeye çalışıyoruz. Evet, bu ticaret fuarına destek olalım istedik.
Buradayız.
E, geldik. E, gayet de iyi oldu. İyi ki gelmişiz diyoruz.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında babam Zeki Kefeci tarafından kurulmuş bir aile şirketi. Alışveriş merkezimiz. Burada marketimiz var. Üst katında restorantımız var. Bunun yanı sıra pastırma sucuk imalatı yapıyoruz. Tamamen yöresel usullere uygun bir şekilde. İnşaatımız var. Otomotiv bayiliğimiz var. İki tane markanın bayiliğini yapıyoruz. Landry ve McCormick. Restoran işletmeciliği yapıyoruz. Kastamonu'nun incisi Cide ilçemize beş yıldızlı bir otel konseptinde bir tatil köyü planladık.
Cide.
Onu da inşallah önümüzdeki yıl başlayıp devam ettireceğiz. Kayseri'nin adı Kastamonu'nun tadı diyoruz. Sloganımız bu. Biz pastırmayı atalarımızın yaptığı usulle yapıyoruz. Onlar nasıl yaptılarsa doğal ortamlarda oradaki usulleri bozmadan aynı şekilde yapmaya devam ediyoruz. Zaten ata kültürümüzü tanıtmak ve yaşatmak adına diye başladık biz bu işe. Ee, bu zahmetli bir iş. Gerçekten zor bir iş. Yüzde yüz,
Kaç ay kaç ay sürüyordu?
yüzde yüz dana etinden yapıyoruz.
Sucuk var.
Sucuğumuz da var tabii. Sucuğu da kendimiz imal ediyoruz. Bu parmak sucuk olarak geçiyor. Bakın kangal değildir bu. Bu da Kastamonu'ya. Yani bu da e, örf adetlere, eski usullere uygun üretilmiş bir sucuktur.
Eski usul diyelim.
Başka yerde bunu bulamazsınız bu şekilde. Bu Kastamonu'ya has bir ürün. Restorantımızda da et ekmeğimiz vardır. Bakın etli ekmek değil, et ekmeği.
Et ekmeği.
Et ekmeği.
Tadarız.
Şimdi başka büyük şehirlerde restoranta gidip ben etli ekmek yiyeceğim dediğinizde bize Konya etlisi gelir.
Evet.
Üzeri açık Konya etlisi gelir. Ama burada biz et ekmeği yapıyoruz.
Sarımsağa yönelik bir
Evet, sarımsağı anlatmadık. Şimdi sarımsak üzerindeki çemen, üzerine sürmüş olduğumuz çemenin harcını Taşköprü sarımsağıyla yapıyoruz. Türkiye'de bir numara, dünyada, dünyaca ünlü.
dünyaca ünlü.
Yani Türkiye'de geçti artık ünlü, dünyaca ünlü. Onun aroması, onun tadı başka hiçbir yerin sarımsağında yok. Biz de özellikle Taşköprü sarımsağını bu çemen harcında kullanıyoruz ki Buradaki sarımsağımızın da hem reklamını hem tat, tattırımını yapmış olalım.
Evet.
Ee, şimdi et ekmeğinden bahsediyorduk. Evet. Et ekmeği de Kastamonu'ya has. Onu da restorantımızda odun ateşindeki fırında pişirerek müşterilerimize sunuyoruz. Bir de çekme helvamız var. Yani Kastamonu sadece pastırmadan ibaret değil.
Yok yok Kastamonu'da maşallah.
Evet, gastronomi konusunda bayağı iyiyiz ama tanıtımda biraz e, böyle geri kalmışız. İnşallah onu da böyle tamamlayacağız sayenizde.
Atilla Kanatlı ben. Kanatlı Turizm sahibiyim. Kastamonu Araçlıyım. İstanbul Kartal'da hizmet ediyoruz. Personel ve öğrenci servisi hizmetleri yapmaktayız. Otobüs seyahat acentesi firmamız vardır. Öncelikle e, Kastamonu'muzda böyle bir fuarın olduğunu duyduğumuzda katılmak bizlerde aslında bir görev gibi hissettik kendimizi. Fuara destek vermek istedik. Kendimizi Kastamonu'ya duyurmak istedik. yüz on tane kendi öz malımızla, e, yaklaşık dört yüz tane araç e, sayımızla İstanbul'da personel ve öğrenci servisleri yapmaktayız. sekiz tane devlet okulu, otuz iki tane firmaya hizmet veriyoruz.
Mesleğimiz turizmci olduğu için Kastamonu'nun tabii katma değere katkısı turizm sektöründe daha iyi olacağını düşünüyorum. Çok tarihi yerleri var. E, gün yüzüne çıkarılması gereken noktalar var. Sadece sanayici burada, sanayici olarak biz bulunuyoruz ama Kastamonu'nun da içinde bulunduğu süreci Kastamonu yöneticilerimizin de iyi değerlendirmesini sadece söylüyorum.
Fatih Celepçi, Celepçiler Beton Yapı Elemanları firma ortaklarından birisiyim. İnşaat mühendisiyim aynı zamanda. Firmamız Karadeniz, Karadeniz bölgesinde faaliyet göstermekte. Kastamonu, Samsun, Sinop'ta fabrikamız var. Hem üretimini hem uygulama olarak. Evet, daha çok beton parke ve altyapı malzemeleri, beton borudur, yollarda kullanılan yağmur giderleri vesaire, çiçeklikler, kent mobilyaları, bunların imalatını yapıyoruz. Genelde sektörümüzün bulunduğu konumdan dolayı yüzde yetmiş ağırlıklı belediyeler, yüzde otuz da özel sektör gibi bir oluşum var.
Fabrikalar nerelerde? Fabrikaların
Sa- Samsun Terme, Sinop Boyabat, Kastamonu merkezde üç ilde de fabrikamız var. Üretimimiz devam ediyor. Bunlar bordür dediğimiz ürün. Genelde kaldırım kenarlarında kullanılıyor. Bunlar bahçeler için, ofisler için aksesuar olarak çiçeklerimiz.
iki bin on sekizden beri de Sinop Boyabat'taki fabrikamızda faaliyetimiz devam ediyor. Ee, gene bu üretimi orada altyapı üretmiyoruz. Sadece beton parke. Üst yapıda her şeyi üretebiliyoruz. Genelde Sinop'un e, ta nereye kadar, Alaçam'a kadar, Kastamonu'nun, Ordu'ya kadar bütün taşların altyapısını veren firmayız. Duvar. Genç kadroyuz. Tamamen mühendisliğimizi düşük maliyetlerle en yüksek kalitede ürün üretmenin derdindeyiz. E, bütün belediyeler de yüzde seksen doksan e, biz veriyoruz.
Firma bin dokuz yüz doksan altı yılında Eğin Turizm olarak başladık. Bizim ağırlıklı ağırlığımız personel taşımacılığı. Onun yanında turizm, transferler, onun yanında filo kiralama. Yani butik olarak yürütüyoruz işleri. Toplam iki yüz adet e, o özmalımız var şey olarak, e, minibüs olarak geçer olan.
Kendi öz malımız var. Evet, minibüs, taksi, otobüs.
Minibüs var, otobüs, beş adet otobüsümüz var, yüz elli adet de e, aracımız var filo kiralamada. Sektörde büyük firmalarla çalışıyoruz şu an.
iki yüz elliye yakın kiralık aracımız var minibüslerden. iki yüz elliye yakın dışarıdan kiralık araçlarımız var. Ayrıca Ülker grubun işlerini yapıyoruz. İşte Ülker grubun e, donuk fırıncılık, Akgıda, içim yoğurt süt. Onların Fransa'dan gelen transferlerini yapıyoruz. Yani sektörün e, İstanbul'da iyisiyiz. Ömer Bey bütün kiralık araçların başında, oğlum kendisi. Erhan Bey dediği gibi finansın başında. İstanbul'dan Kastamonu'ya gelme bir kere ilk önce memleket aşkıyla Kastamonu Cibeliyiz.
Kastamonluyuz. Destek verelim dedik. Hemşerilerimizi tanıyalım.
Hem destek verelim dedik, hem de hemşerimizi, iş insanlarını tanıyalım dedik.
Sevdiğimiz bir iş. Otobüs veyahut da e, filo kiralamaya yönelik yani gerektiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Babamıza destek olmaya çalışıyoruz.
Holdingimiz aslına bakıldığı zaman bir teknoloji firması. Güneş panelleri, elektrikli e, araç şarjları e, ve aydınlatma yapan bir firma. Aydınlatma derken bir parantez açayım. Türkiye'deki müze ve ören yerlerin aydınlatmasını yapan bir firmanın e, çalışanlarıyız ve gurur duyuyoruz bununla da. Çünkü e, çok farklı noktalarda memlekete hizmet sağladığımızı da düşünüyorum. E, ürünlerimizin hepsi, çalışmalarımızın hepsi yerli üretim. E, bizim memleketimizden çıkma bir şey. Bu, bu anlamda da gurur verici bir şey zaten. E, bünyemizde yine bahsettiğim gibi güneş panelleri var ki ileri teknolojiyle yapılmış güneş panelleridir bunlar. Aynı zamanda e, Fotek adı altında e, elektrikli araç şarjları ve istasyonları kurulumlarını da yapıyoruz. Bununla beraber e, yine bünyemizde e, Kültür Bakanlığı ile dirsek teması çalıştığımız için aydınlatma noktasında Anadolya adı altında e, bir şirketimiz vardır. Anadolia'da e, Türkiye'deki Anadolu coğrafyasındaki diyeyim, e, tarihi içerikleri, kültürel değerlerimizi konu alan temaları e, ürün haline getirip e, bunun içerisine gıdayı da katıyoruz.
E, halkın beğenisine sunuyoruz. Satışlarını gerçekleştiriyoruz. E, Tuzla'da büyük bir fabrikamız var bu anlamda. E, altyapı olarak bayağı gelişmiş, ileri tek teknoloji bir e, çalışma sistemimiz var. E, sanat tasarım ekibimiz var, heykeltıraşlarımız var. E, yine bu bahsetmiş olduğum temaları e, günümüze uyarlayıp yaptığımız ürünler var. E, bu anlamda da kurumlara, şirketlere, holdinglere bine yakın ürün grubumuz vardır. Gıda ürünlerimiz vardır. Tekrar altını çizeyim.
Bin.
E, bine yakın ürünümüz mevcuttur. Gıda ürünleri dahil. Bayağı geniş bir ürün gamımız vardır. E, zaten Anadolu'ya baktığınız zaman Anadolu coğrafyasına o kadar çok tema var ki e, kültürel anlamda da çok e, zenginliğe sahibiz. Bununla beraber e, biz de bunları e, ürünlerimizde işliyoruz. Her temasını. E, çok da mutluyuz burada olduğumuz için. E, diğer Kastamonularla ve diğer e, firmalarla e, buluştuk. Etkileşim içinde olduk. E, güzel de geçti.
Herhalde bir Anadolu aşığı fikri midir?
Evet, kesinlikle. Normalde evet, kendisi mühendistir Muzaffer Bey. Ama e, ayrıyeten tarih merakı, bununla beraber e, işte memleketimize ait kültürel değerler, işte e, yöresel tatlar diyeyim size gıda ürünlerine katarsak. Yani e, Türk kültürüne dair ne varsa e, onlara da merakı olan ve bunları e, tanıtmayı da aslında bir misyon edinen kişi olduğu için kendi e, diğer yaptığı e, otomasyon ve e, elektronik sahadaki işlerin dışında bu tarz bir e, çalışmalar içerisinde girdi ve Anadolu adı altındaki şirketimizi kurdu. İyi ki de kurdu ve bayağı da e, bu anlamda da e, çalıştığımız firmalar var. Referanslarımız da bayağı iyi.
Seyitler'de, organize sanayide e, üretim hattımız, üretim fabrikamız, mermer showroom'umuz, depomuz var. E, Kastamonu ilçelerinden olan e, Azdavay, Eflani, Pınarbaşı ve Seyitler'de mermer ocaklarımız var. Mermer ocaklarımızdan bloklarımızı çıkartıp fabrikamızda e, işliyoruz. Daha sonra e, hazır hale geldikten sonra paketlenip e, yurt içi ve yurt, yurt dışı Kastamonu bölgesi, e, Türkiye bölgesi geneline genelde gönderme yapıyoruz. Yurt dışına genellikle e, blok mermer ihracatı yapıyoruz. E, Çin, Hindistan, yani yüzde seksen, yüzde doksan tarzında e, Çin'e ihraç ediyoruz. Aslında Kastamonu bölgesi, e, burada görmüş olduğunuz bütün mermerler Kastamonu'nun kendi ilçelerinden Azdavay, Pınarbaşı, Eflani, Seyitler, buraların hepsinden farklı ürünler çıkıyor. Mesela bu taşımız Eflani'den çıkıyor. Aynı zamanda bu, bu ürünümüz de Seyitler'den, kendi ocağımızdan çıkıyor. Ee, her sene standardımız İzmir Fuarı'na kesinlikle katılıyoruz. Bir önceki sene Verona Fuarı'na gittik. Amerika'da fuar oldu, Çin'deki fuarlar oldu.
Yurt dışı fuarlarına da katılmaya özen gösteriyoruz. Yaklaşık iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz metrekare e, işletme alanımız var. Aynı binanın, e, aynı arsanın içinde yaklaşık dört bin metrekarede kapalı alan showroom'umuz var.
Kastamonu'da Urgancı Grubu olarak otuz yılı aşkındır inşaat sektöründe hizmet etmekteyiz. İstanbul ve Kastamonu merkez olarak yedi binin üzerinde konut inşa ederek yedi bin aileyi konutlarını teslim ettik. otuz yılı aşkındır bu sektörde olduğumuz için e, güveni temsil ediyoruz. Şu an için İstanbul Kadıköy'de teslim ettiğimiz inşaatlar var. Onları teslim ettik. Şu anda Sancaktepe'de bir üç yüz altmış konutluk bir projemiz başlamak üzere. Ee, Kastamonu'da bu sene içerisinde beş yüz konuta yakın bir konutumuz var. Ee, on beş gün içerisinde onların teslimatını gerçekleştireceğiz. Ee, hemen Kastamonu merkez araç yolu üzerinde üç yüz bin metrekarelik bir Gelersin yaylamız var. İkiz villa projelerimiz var. Konut projelerimiz var. Genelde e, bizim burada e, herkes artık tanıdığı için, e, uzun yıllardır da bu işi yaptığımız için herkes bir şekilde bize güveniyor. Yani önemli olan arsaya başladığımızdan satmaya başlayıp e, bitimine kadar genelde elimizde daire kalmaz.
Kastamonu'nun en büyük sivil toplum örgütlerinden bir tanesiyiz. yirmi beş bin civarında ortağımızın bütün tarımsal girdilerinin tedariklerini yapıyoruz. Burada özet tedarikle ilgili özetlemek gerekirse makine, ekipman, gübre, ilaç, tohum, bunların hepsini, yedek parça hepsinin tedariklerini yapıyoruz. Ve biz çiftçiyle ticari organlar arasında bir köprü görevi e, asli olarak sürdürüyoruz. Bunun dışında üretim faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, iki bin yirmi üç tarihinde kurmuş olduğumuz e, hububat eleme tesisi vasıtasıyla Kastamonu bölgesinde toplam iki bin beş yüz dekar alanda hububat üretimi yapıyoruz ve yaptığımız sözleşmeli üretimle e, sertifikalı tohum üretiyoruz. Bu, bu sayede hem artık dışarıdan tohum alma ihtiyacımız ortadan kalkmış oluyor. Ee, onun dışında da e, yapmış olduğumuz işlemde to- atıl kalan e, topraklar, yani girdi tedarikinin zorlaşmasından kaynaklı üretim dışı kalan toprakların aktif bir şekilde üretime katkı vermesini sağlamış oluyoruz. E, bunun dışında e, Taşköprü bölgesinde biz Kastamonu bölgesinde on üç e, noktada e, satış işlemimizi mağazalarımız vasıtasıyla satış işlemlerimizi yürütüyoruz. Bu on üç nokta içerisinde Taşköprü bölgesinde çok kısa bir süre içerisinde yaklaşık beş yüz ton kapasiteli soğuk hava depolarımız aktif hale gelecek.
E, onun dışında da sarımsak entegre testi vasıtasıyla e, sarımsağın gerçek e, değerine ulaşması noktasında gereken bütün çalışmalar yapılacak. Biz burada marka değeri oluşturmak suretiyle asıl amacımız sarımsağı ihraç etmek. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam edecek. Ee, çok uzun e, süreç içerisinde biz ezme yapıyoruz, hayvancılık işlerimiz var, yurt, yurt dışından hayvan tedariklerini yapıyoruz, ithalat yapıyoruz. E, et entegre tesisiyle ilgili çalışmalarımız var. Birçok konuda e, kooperatifimiz bölgeye hizmet vermeye devam ediyor, etmeye edecek.